Kolay gelsin.
Bunları ince ince dilimleyip limonlayalım. Aa, nereden çıktın sen?
Hiç öyle seni görmek istedim.
İyi yaptın.
Bir de bir şey sormak istiyorum.
Tabii sor.
Nasılsın? Yani bu restoranla ilgili gerginlikler, ablamların orada olanlar falan.
Bulut. İyi değilim Deniz. Suçluluk duygumu bastıramıyorum.
Senin suçun değil ki bunlar.
Düşünmeden edemiyorum. Demet o davayı hiç kazanamasaydı. Bulut hep Ferit'le kalsaydı. Bulut'un hayatı nasıl olurdu?
Nasıl olurdu?
Çok daha mutlu olurdu kesin.
Peki sen orada çalışıyor olur muydun?
Bilmem. Ferit'le muhtemelen birbirimizi çoktan boğazlamış olurduk. Ben de Bulut'un hafta sonu arkadaşı olurdum. Kim bilir.
Kim bilir?
Gel bakalım. Bakın ben burada kimi buldum?
Bulut, senin ne işin var burada bu saatte?
Okuldan kaçtım.
Aferin sana. Ne demekmiş okuldan kaçmak? Anlat bakalım Bulut Bey.
Nazlı bunlar şahane olmuş.
Öyle mi? Bak bak lafı nasıl değiştiriyor.
Küçük adam. Amcam bir soru sordu. Hadi anlat bize.
Kaçtım işte. Yani öğretmen ödev verdi. Evinizi, odanızı anlatan bir şey yazmamızı istedi.
Sen istediğin zaman çok güzel şeyler yazabiliyorsun. Yapmadın mı ödevini?
Yapmadım. Çünkü orası benim evim değil. Ben o odayı sevmiyorum. Odamı da sevmiyorum zaten. Hem ben o evde kalmak istemiyorum. Ben sizinle kalmak istiyorum.
Bulut'cum, ben çok eminim ki halan seni çok seviyor. Ve sen iyi hisset diye ellerinden geleni yapıyorlar.
Hayır sevmiyor. Ben sizinle yaşamak istiyorum. Onunla değil. Dayımla, amcamla, seninle. Onunla değil.
Madem okulda çalışmıyorsun, o zaman burada çalışacaksınız Bulut Efendi. Hadi bakalım kalk. Kalk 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 kalk. Hadi bir sürü işimiz var, seni bekliyor.
Olur tamam. Ne yapayım?
Vallahi sana göre bir iş buluruz. Bir sürü işimiz var.
Nazlı da gelecek mi?
Geleceğim tabii. Sen yumurtaları çırpmaya başla, ben yetişiyorum sana.
Hadi bakalım. Rap rap.
Burada çok mutlu.
Orası dışında her yerde mutlu.
Nazlı, çırptım ben yumurtayı.
Aferin sana. Bakayım. Çok güzel olmuş. Aferin sana. Senin işin bitti. Hadi ellerini yıka.
Olmaz, ben daha çok çalışabilirim.
Ya Bulut'cum, halan gelecek seni almaya. İstersen hazırlan.
Bulut, bak sen ne diyeceğim. Sen bayağı yetenekli çıktın. Ben sana bir önlük hazırlayayım. Tam böyle sana göre. Bir dahaki geldiğinde onu giyersin, olur mu?
Gerçekten mi?
Nereden bulacağım senin gibi iyi yumurta çırpanını ben?
Oh, ne güzel vallahi. Kaptın en güzel işi. Bize hep soğan denk geliyor.
Tabii ya, ne sandın?
Bulut'cum, halan geldi. Geliyorlar.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Hoppa.
Bulut'cum, neden böyle yapıyorsun bir tanem? Bak çok korkuttun ama bizi.
Canım sıkılıyor okulda.
Ya aşk olsun büyük patron. Oldu mu şimdi ya? Sen daha ilk günden su kaynatmaya başladın. Ha? O zaman nasıl büyük patron olacaksın? İnsanın hiç okulda canı sıkılır mı ya?
Neyse, biz şimdi gidelim artık. Haber verdiğiniz için teşekkürler. Hadi Bulut'cum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Nazlı, ben seninle kalmak istiyorum. Onların evini sevmiyorum. Bak burada kalabilirim. Nerede kalayım?
Lütfen zorlaştırmayalım Nazlı. Bulut'cum, ben seni bir daha buraya getireceğim zaten. Söz.
Ben sizin evinizi sevmiyorum. Oraya bir daha gitmek de istemiyorum.
Neden ama? Senin istediğin her şey var.
Yok, Nazlı yok, dayım yok, amcam yok. Ben orada çok mutsuzum.
Bulut, bunları evde konuşalım olur mu? Hadi şimdi gitmemiz lazım. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum, çok yakında birlikte olacağız. Öpücük ver. Oh.
Görüşeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi büyük patron. Gel. İyi günler.
Hadi gel.
İyi günler size.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Mutsuz olduğu yere gidiyor ve biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Bu böyle gitmez. Bir şekilde Bulut'u onların elinden almamız lazım. Ya baksana ne kadar mutsuz çocuk. Ya mutlu olduğu yerde, mutlu olduğu insanlarla yaşamalı.
Öyle olacak zaten. Ben mutfağa gidiyorum. Sen aç mısın?
Yok değilim ya. Ya ben de çıkacağım zaten.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Biliyor musun ben var ya hiç inanmıyorum. Bence Deniz'e biz ne söylediysek adamın umurunda bile değil ya. Bir kulağından girdi öbüründen çıktı. Senin kardeşinin bize yardımcı falan olacağı yok.
Belki de biraz zaman tanımamız lazım Hakan.
Zaman? Demet sen hangi zamandan bahsediyorsun ya? Biz Bulut'un vesayeti sayesinde o şirkette %48'lik bir oy hakkına sahibiz ama hiçbir işe yaramıyor.
Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yavaş yavaş elimize ipleri alıyoruz. Daha ne istiyorsun?
Hızlı hızlı ilerlemek istiyorum. İpleri bir an önce elime almak istiyorum. Sonuca varmak istiyorum. Anladın mı? Ferit Aslan'ın bir an önce o şirketten ellerini çekmesini istiyorum. Ya da çektirtmek istiyorum o elleri o şirketten, anladın mı? O şirketi batırmak, hatta iflas ettirmek istiyorum. Bizim zaten başından beri seninle konuştuğumuz, düşündüğümüz bu değil mi? Planımız bu değil mi?
Bu. Ama bunu bu şekilde Deniz'e söyleyemeyeceğimize göre sabırlı olmamız lazım.
Sabır Demet Hanım. Başarısız insanların kendileri için uydurdukları ucuz bir bahane. Ben sabretmek istemiyorum. Ben başarılı olmak istiyorum. Senin kardeşin bizim yanımızda duracağına gitmiş Ferit Aslan'ın yanında duruyor ya.
Ferit'in yanında değil ki, Nazlı'nın yanında.
Demetciğim ha Nazlı ha Ferit. İkisi de aynı. Bulut söz konusu olunca ikisi de aynı kapıya çıkıyor işte.